Tekrardan merhaba. Bu dersimizde örnek çözümlerimize devam ediyoruz. Ee, diğer dersimizde doyum bölgesinde, lineer bölgede sağlayan eşitlikleri görmüştük. Hangisi olursa doyumdadır, hangisi olursa lineerdedir bunu görmüştük. Şimdi pekiştirmek amacıyla örneklerimizi genişlettik. Şimdi doyum bölgesinde akımımız bu şekilde bulunuyor. I D akımımız bu şekilde bulunuyor. İşte lineer bölgede ise bu şekilde bulunuyor. Peki buradaki değerler nedir? Onlara bakalım. Bunlar bizim sabitlerimiz. Bu e, manyetik geçirgenlik, kapasite değerimiz. Bu diyor ki e, silikon oksitlenen kapasite değeri. Burada E sıfır oks dediğimiz e, bizim dielektrik geçirgenliğimiz. Yani formülsel olarak direkt olarak bize veriliyor bu. E, üç nokta dokuz, sekiz virgül sekiz, on üzeri eksi on iki olarak direkt olarak veriliyor. Sabit bir değerdir. Hemen bakalım sorumuza, geçelim sorumuza. Ne diyor? Ee, diyor ki işte T oksumuz on beş nanometre olursa, işte e, mü N'miz beş yüz elli santimetre kare bölü volt olursa şu değerlerimizi bize bulun diyor. İşte C oks bulmamız için şuradaki formülü yerleştiriyoruz. Bu bizim sabitimizdi zaten. T oksumuz da kaç vermişti? on beş nanometre olarak vermişti. Bunları yaptıktan sonra e, sonuç bu şekilde çıkıyor. Diğer sorumuza geçelim. E, diğer istenilene geçelim. Bu bizim e, sabitimizi istiyor bizden. Peki mü n dediğimiz değeri veriyor mu bize? Bakalım. E, tabii ki veriyor. beş yüz elli santimetre bölü volt çarpı saniye çarpı. Peki C oksumuzu burada, biz burada bulmuştuk. Bunları çarptığımız zaman bu şekilde çıkıyor. Diyor ki bu doyumdadır bak. Doyumda dediği, doyumda dediği zaman I D akımımızı nasıl buluyorduk? Bu şekilde buluyorduk. E, bunu da yazdığımız zaman I D akımımızı bulabiliriz buradan. E, K N üstünü bulduk. V bölü L oranı bize verilmiş burada yirmi olarak. Ve e, V G S eksi V T. Neyi bulacağız biz zaten? Burada V T gerilimimizi vermiş mi? E, bize vermemiş. Biz buradan neyi bulmamızı istiyor? V D S, ne kadar V D S doyumda olabilmesi için gereken V D S gerilimimizi soruyor bize. Ne yapmamız lazımdı? Şu değeri bilsek biz V G S eksi V T değerini bilirsek ve bunların ne olması gerekiyordu? Ee, V D S gerilimimizin bundan büyük olması gerekiyordu. Ya da eşit olması gerekiyordu. Hatırlarsanız o zaman doyumludur diyebiliriz. Hemen bakalım. V G S T dediğimiz şudur. V G S T denilen değer budur. Ee, o da formülde şuradaki V G S T'dir burası. V G S T'dir.
Bu şekilde V G S T değerimizi buluyor. sıfır nokta dört volt olarak buluyor. V D S gerilimimizde V G S T gerilimimizden büyük ya da eşit olmak zorunda. E, minimum değerini sorduğu için V D S gerilimimiz kaç olmak zorunda? sıfır nokta dört volt olmak zorunda. Unutmayalım, V G S eksi V T bizim V G S T gerilimimizdir. Bunların farkı, e, V D S gerilimine eşit olacak ya da küçük olmak zorunda. Formülsel olarak yazdığımız zaman bu şekilde çıkıyor. E, bu şekilde dersimizde.